Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Ünlü oyuncularımız olan Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'dan yepyeni en özel ve en güzel paylaşımları sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Eğer siz de ünlü oyuncularımızla ilgili yepyeni gelişmelerden anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup diğer videolarımıza göz atabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna tıklamayı, yorum yapmayı ve diğer videolarımıza göz atmayı sakın unutmayın. Güle güle arkadaşlar, hoşçakalın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere.